Çetin kış mevsiminin hüküm sürdüğü Kapıkaya Sarp sahasında sabahın ilk ışıklarıdır. Sabah saatlerinde güneşli parlak ve berrak bir havanın tadına doyulmaz. Büyüleyici manzaralar eşliğinde Kaya Krallığı'nın yüksek doruklarında yürüyoruz. Burası habitat halinde sahanın bitki örtüsü 1500 metre ve üzeri yükselti kuşağına kadar Akdeniz'e özgü maki türü ağaççıklarla birlikte meşenin egemen olduğu yapraklı ormanlar sahasıdır. Yapraklı ormanlar üzerinde 1700 ila 1800 metrelere kadar kızılçam, karaçam, sedir ve ardıç gibi ibreli ağaçlardan oluşan ve özellikle daha güneyde Kapıkaya geçidine dek iğne yapraklı ormanlar yer alır. Bu ağaçlardan başka buralarda yer yer köknar ağaçlarına da rastlanmaktadır. Kızılçam ve karaçamdan sonra en çok alan kaplayan ağaç Torosların temel ağacı olan sedirdir. Ancak olumsuz insan etkileri nedeniyle çok dar alana sıkışmıştır. Sedir ormanları ancak Davraz Dağı eteklerinde, Barla Senirkent arasında ve yüksek dağların doğu ve kuzey yamaçlarında yayılım göstermiştir. Saha, step ekosistemleri özelliği gösteren bölgede ağaç sınırının üzerindeki alt alpin kuşak bitki örtüsü, dağ step meraları ve boylu ardıç kokulu ardıç ağırlıklı ardıç topluluklarından oluşur. Bu bölgenin orman, çalı ve kaya vejetasyonlarının dışındaki alanlarda step vejetasyonu hakimdir. Bu alanda step vejetasyonuna ait 3 adet bitki birliği bulunuyor. Aşırı hayvan otlatması bu alanlardaki bazı nadir türlerin geleceği için önemli bir tehlike oluşturmaktadır. Flora habitatları toplulukları alanları endemik bitki türleri açısından zengin olup, kermes meşesi ağırlıklı maki kuşağı 870 ila 1300 metre arasında yer alır. Bu kuşaktaki diğer odunsu bitkiler arasında ağırlıklı bodur bitki toplulukları gibi nadir bitki türleri yetişir.
Sahanın güneydoğusunda yer alan maki, alt alpin kuşakta yer yer adi ardıç, alpin kuşakta yastık formunda bitki topluluğu hakimdir. Bu kuşakta yer alan karakteristik bitkiler arasında ülke çapında nadir bitki türleri de kayıtlıdır. Bu alan, Akdeniz ve İç Anadolu bölgeleri arasındaki sınırda yer alması nedeniyle zengin bir floraya sahiptir. Türkiye'ye endemik 127 takson kayıtlıdır ve ülkemizde yalnızca buraya özgüdür. Alanda ülke çapında nadir 27 takson bulunur. Bunlardan 6'sı buradan başka yalnızca Doğu Ege adalarında kayıtlıdır. Bu alan ayrıca birçok önemli taksonlar içerir. Bitki örtüsü 2000 metre rakımdaki dağlık göknar, sedir, çam ormanı ve ağaç sınırının üzerinde açık alpin mera, taşlık yamaç ve sarp kayalık bitki topluluklarından oluşur. Endemik bitkiler bakımından zengin florası, ülke çapında nadir 52 takson içerir. Bunlardan 6'sı birkaç istisna dışında bu saha dahil yalnızca Dedegöl Dağları ve çevresine özgüdür. Burada orman bitki örtüsü genellikle 2000 metre yüksekliğe kadar çıkar. Karışık orman vejetasyonunun başlıca ağaç türleridir. Bu iğne yapraklı ormanın açıklıklarında çalı ve mera vejetasyonu yer alır. Bu topluluklar içerdikleri ülke çapında nadir bitkiler bakımından önemlidir. Görkemli görsel güzellikleri sunan sahada, dağ silsilesinin en yüksek bölümlerini oluşturan açık dağ sırtlarında alpin mera, seyrek bitki örtüsü içeren taşlık zirve, sarp kireç taşı kayalıkları ve çok geniş taşlık yamaç bitki topluluklarının bir mozaiği yer alır. Alpin mera topluluklarında yastık formunda dikenli bitkiler yaygındır. Silsilenin zirve bölümünde yetişen lokal ve nadir bitkiler arasında Dedegöl Dağları ve çevresi florası vardır. Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerinin arasındaki sınırda bulunmasının etkilerini taşır.
Çekimlerimiz esnasında çam ağaçları arasındaki orman yolundan zirveye doğru tatlı bir yokuş ile yürürken, güneşin etkisiyle dağların orman ve gökyüzü uyumu muhteşem panoramalar sunuyor. Sahadaki muhteşem doğada orman, kar örtüsü altında tam bir sessizliğe bürünmüştür. Kameramıza yansıtma olanağı bulamadığımız, geçişini yaptığımız Isparta ilinin Kapıkaya sahasında yabani hayvan türleri bakımından da zengindir. Yaban hayvanları arasında yaban domuzu, sansar, porsuk, tilki, tavşan, sincap, kurt, karaca, alageyik, dağ keçisi, ayı ile kuş türlerinden yaban ördeği, keklik, çulluk, saksağan, sülün sayılabilir. Yırtıcı kuş türlerine de rastlanır. Jeomorfolojik bakımdan ise genel olarak sivri doruklu, sarp ve yassı doruklu aşınım yüzeyleri alanlar arasında yer alan neojen üzerinde yüzeylenir. Yaylalar yaşlı formasyonlar üzerinde dil yüzeyleri ve sekili ovalar olarak tanımlanan yüzey şekillerinden oluşan engebeli bir yapı göstermektedir. Isparta ilinin bu sahasında yerleşim alanlarında özellikle volkanik tüfler ve şeyl heyelana neden olmaktadır. Anılan heyelan alanında fliş fasiyesindeki litolojilerden Güneyce formasyonu bulunmaktadır. Güneyce formasyonu üzerinde bindirmelerle yer almış olan kireç taşları dikkati çekmektedir. Bu kireç taşları iyi bir akifer olup, kireç taşlarının Güneyce formasyonuyla olan dokanakları boyunca ortaya çıkan kaynaklar, Güneyce formasyonunda yer alan killi birimleri ıslatarak onların plastik bir özellik kazanmasına neden olmaktadır. Yine aynı yörede kalker çimentolu kum taşlarında çimentonun karbonik asitli meteorik sularla çözülmesi sonucu duraylılık bozulmakta ve yoğun heyelanlar ve kaya düşmeleri dikkati çekmektedir. Yamaç topluluklarından çeşitli nedenlerle de malzeme alındığında şevlerin duraylılığı bozulmakta ve aşağılara doğru kaymaktadır. Bu durum buralardaki yerleşim alanları açısından büyük tehlike oluşturmaktadır.
Temel amaç sahadaki birimlerin litolojik, fauna ve ilişkilerine ait yapısal görselliği sunumuyla eklem sistemlerini ortaya koyarak sahanın jeolojik tarihçesini gelecek nesillere ve araştırmacıların ilgisine açmaktır. Sarp ve yüksek kayalıklı Kapıkaya geçidine yaklaşırken ormanlık alan bitmeye başlıyor. Çok küçük düzlükte ünlü Kamp Çeşmesi alanında Kayadaki Eller Projesi tırmanış bölgesi, kaya sistemlerinde kaya oyuk ve yarıklarında yaşam alanı bulmuş otsu bitkiler kalker kayalıklarda yayılış gösterir. Bu kayalıkların eğimi 700 ila 900, rakımı 2350 ila 2500 metredir. Uçurum kayaların çatlaklarında ve çukurlarında birikmiş topraklar üzerinde gelişmiş olan bu bitkilerin tamamı otsu formdadır. Çıplak kaya ve molozlar alanında rakım yükseldikçe kayalıklar artmakta ve step bitkilerinin arasına yer yer kaya bitkileri de sokulmaktadır. Bitki örtüsünün içinde bol miktarda dar yayılışlı ve bölgesel endemikler mevcuttur. Bu topluluk kayalık tırmanış sahasının hemen üzerinde yer almaktadır. Topluluğun bulunduğu yerlerin alt tarafında yer alan düzlüklerde yaylacılık faaliyetleri yapıldığından bu bölgeler aşırı otlatma altındadır. Sarp kayalık alanda yayılış gösteren her dem yeşil kserofit çalılar tipik bir maki elemanı türüdür. Bu saha ve çevresinde aşırı otlatma, kesim, tarla açma gibi biyotik etkiler primer vejetasyonun bozulmasına ve sekonder vejetasyonun gelişmesine sebep olmuştur. Alandaki bazı birliklerin dominant bitkileri buradaki coğrafik bölgede yayılış göstermektedir. Aynı dominant türün farklı coğrafik bölgelerdeki formasyonları floristik kompozisyon yönünden farklılık göstermektedir. Bu durum dominant bitkisi aynı olan farklı sintaksonlar doğurmaktadır.
Sarp kayalık duvarlarındaki oyuk ve yarıklarda yabani defne rakım 2020 metreden yukarı doğru çıktıkça eğim artmakta ve topraklar azalarak yerini kayalara bırakmaktadır. Örtüş yüzdesi azalsa da birlik bu şekilde 2350 metreye kadar çıkmaktadır. Böylece step bitkilerinin arasına kaya vejetasyonuna ait yabanıl defne ve diğer otsu çalılık makiler boy gösterir. Çok güzel bir fitososyolojik kompozisyon oluşturan sahada Kapıkaya ismini almasına vesile olan dar bir geçit aynı zamanda kaya tırmanış bölgesidir. Kamp çeşmesinde ufak moladan sonra eksilen sularımızı burada tamamladık. Yolumuza devam ederken kudretli Doğa Ana'nın haşin yüzünü mutlaka fark ediyoruz. Burada mevsimsel etkenlerle doğanın kuvvetli yıkıcı gücü kendisini hissettiriyor. Kapıkaya geçidine gelinceye dek doğa muhteşem çekimlerimiz için güneşe emir vermiş, ışık konturları bizim için ayarlanmıştı. Sabah saatlerinin olağanüstü büyüleyici ışık ve renk kombinasyonları, çok farklı doğa oluşumları olan kaya sistemleri, yarıklarda hayat bulmuş bitki ekosistemleri, yüksek irtifaya uyum sağlamış maki formasyonları, buz sarkıtları birbiriyle tam uyumlu dans ediyorlar. Çekim ekibimize güzel bir sabah seremonisi yaptı Doğa Ana. Günümüzde Doğa Ana'nın son uyarıları insanoğlunu arayışa sevk etse de, kirlenen ve bozulan doğal çevresini nasıl tamir edeceğini hala anlamıyor. Yaşanmakta olan teknoloji çağında sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçmiştir insanoğlu. Tüm dünyada tahrip edilmiş ve kirletilmiş bir çevreyi onarıp yeniden eski haline getirmenin ne kadar pahalı ve zor bir iş olduğunu anladıkça, kalkınmanın gereği olan faaliyetleri, çevreyi kirletmeden, tahrip etmeden ve çevre dostu teknoloji ile yapmanın ne akılcı bir yaklaşım olduğunu keşfetmiştir. Ama hala sömürüsel nedenlerle gereği yapılmamaktadır. Isparta ilinin bu sahasında iklim, yükseklik ve toprak yapısı bakımından çok değişik bir durum arz eder. Bu nedenle il topraklarını örten bitki örtüsünde çok farklılık göstermektedir. Yılın her mevsiminde doğa farklı farklı bitki örtüsü ile değişik bir peyzaj sergilemektedir.
Yörede görülen ağaç türleri karaçam, kızılçam, katran, ardıç, sedir ve meşedir. Ayrıca belli yüksekliklerde ardışlıklar vardır. Bu yüksek alpin sahasında yaylalar Mart ayında başlayarak yaz ayları boyunca renk renk çiçeklerle, farklı görünüm ve kokudaki yabani otlarla kaplıdır. Topografya ve bitki örtüsünün çeşitliliği ve elverişliliği yörede birçok evcil ve yabani hayvan türlerinin yaşamasına ve yetiştirilmesine olanak vermektedir. Bu nedenle sahanın florası kadar faunası da oldukça zengindir. Bilgi toplumu, çevrenin korunması, geliştirilmesi, iyileştirilmesi ve gelecek nesillere daha temiz bir çevre bırakılabilmesi amacıyla izlenmesi gereken yolun ulusal çevre yönetimi olduğunu da hala görmek istemiyor. Çünkü rant ve sömürü hırsı, günü kurtarma içgüdüsü hala canlı tutuluyor. Çevreci bir yönetim sistemi bizlere sağlıklı bir çevre için tedaviden önce koruma, koruyarak kullanma ve geliştirerek koruma prensibini verir. Çevreyi kirletmede anahtar unsur olan insan, kirlettiği çevreyi temizlemesini de bilmeli ve en azından mevcut kaynakları koruyarak herkesin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğunu genç kuşaklara öğretmelidir. İşte bu belgesel filmimizin amacı, gelecek kuşaklara doğa bilincini kazandırmaktır. Dolayısıyla tüm toplumumuzun çevre konusunda bilinçlendirilmesi, çevreye duyarlı ve kalıcı davranışların geliştirilmesi zorunludur. Kış mevsimi aynı zamanda Toroslar'da doğanın senfonisidir. Bu senfoni doğada yoğunluk, sessizlik, insan için derinlere dalma, yaratıcı insanın geçmişini anımsama eylemidir. Senfonide sessiz olmalıdır yaratıcı kişi. Elbette bu sessizlik Kant'ın, Hegel'in anlattığı türde evrenden soyutlanma değildir. Kış mevsiminin kar beyazı, ormanın yeşili ve gökyüzü mavisinin renk hormonileriyle dağlarda ayrı, ovada ayrı güzellikler sunar.
Doğada iken insan evrenin derinliğine inme, varlık özünde sınırsızlığa varma, yığınların içinde onlardan uzak, yükseklerde, derinlerde yaşamadır. Öze, yaratıcı olana dalmadır. Doğada iken düşünen kişi, yaratan ve seven kişidir. Doğanın beyaz kışında, içinde sessizliği dinlediğinde, rüzgarın bulutlara kuruyan bir ağacın dal uçlarında kalmış son birkaç yaprağın dokunaklı öyküsünü anlattığını duyarsın. Bazen de her yağmur sonrası büyük bir sabırla, hiç şikayet etmeden, yuvalarının kapısında biriken toprakları temizleyen karıncaların hiç bitmeyen telaşını görürsün. Hatta kelebeklerle çiçeklerin her bahar buluşmak üzere birbirlerine verdikleri aşk yeminini ya da toprağın bereket duasını kışın hiç duymaz ve görmezsin. İşte kış zamanı böyle bir şeydir. Havasını soluduğumuz solgun kış renklerinin hakim olduğu bu doğa sahasıdır. Yaşamın anları içinde geçen ağır derecede duygu yüklü gizli hazlardır bunlar. Yakalayabilmek için doğanın içinde ondan bir parça olabilmelidir insan. Önünden geçtiğimiz veya yakınımızdaki suskun bir kaya parçası, bazen mağrur bir dağ ya da bilge bir vadi. Doğa her mevsimde bizim henüz bilmediğimiz bir dille, içinde yaşayan tüm canlıların sevinçlerini, hüzünlerini, yalnızlıklarını, acılarını, sırlarını paylaşır. Dibinde yeşerdiği bir ağacın yalnızlığına ortak olmaya çalışan bir sarmaşık için duyguları yoktur diyebilir miyiz? Bulutların yağmur olup yağması, toprağa olan özlemlerinden değil midir? Kim doğaya kışın geldiğini söyleyebilir ki? O, veda saatinin yaklaşmakta olduğunu hissederek, baharın ilk öpücüğü ile uyanmak üzere sessizce yatağına çekilir. Bu döngü devamlı sürer gider. Doğa nelere kadir saymakla bitmez. Stoa, düşüncesini bile doğuran yine doğadır. Bu düşünceye göre en doğru seçen, sabırla katlanan, en ölçülü ve adaletli üleştirici doğadır. Akla uygunluğun ölçüsü doğaya uygunluktur. Çünkü akılda bir doğa ürünüdür ve aklın bütün düşünceleri doğada olup bitenlerin yansımasından başka bir şey değildir.
Tasarımlardan ve sanılardan kurtulmuş bir akıl, açık seçik bir doğa bilgisi edinebilir. Açık seçik doğa bilgisi de insana yaşamak ve mutlu olmak için en doğru ölçüyü verecektir. Sadece mutlu olmak ve yaşamak için değil, doğa bize kendiyle ilgili bir takım sırların çözümü için de ipuçları verir. Yeter ki bize hayat veren doğaya saygılı olmaya istekli olalım. İçindeki değişim ve oluşumlar insanı onu incelemeye, araştırmaya, üzerinde düşünmeye zorlar. Sordukları sorular, aradıkları yanıtlarla ilk doğa filozofları bugünkü bilimlerin temel taşlarını oluşturmuşlardır. Sonuçta bizler her durumda mutluluğu doğada, doğanın kanunlarına uygun davranarak yakalayabiliriz. İçimizde saklı olan duyguları onun aracılığıyla fark eder, dışa yansıtırız. Bir damla suda deniz, bir kum tanesinde yalnız bir gezgin oluruz. İçimizde uçsuz bucaksız bir sevgi ormanı oluşur. Diktiğimiz bir fidanın yeşerdiğini gördüğümüzde doğaya bir armağan vermenin sevincini yaşarız. Mevsimlerin değişmesiyle doğada yeniden yapılanma başlar. Doğadaki bu değişim her zaman mükemmellik içinde gerçekleşir. Baharla birlikte cıvıl cıvıl olan doğa, sessiz sedasız kışa hazırlanırken, kuşların neşeli kahkahaları ve derelerin coşku dolu sesleri azalır. Yerini yağmurun nemine ve rüzgarın sesine bırakır. Yeşil ağaçlar kendi türlerine göre farklı renklere bürünür. Her sonbahar, her hazan mevsiminde. Bu renklerle donanmış, her rengin bin bir tonuna sahip binlerce ağaçtan oluşan geçtiğimiz bu doğa sahasında sonbaharda başka bir name ile kışa hazırlanır.